Gülenin çok derdi var.
Çok gülen çok derdi mi var?
Var.
Sence benim derdim çok mu?
Bence çok hep dışarıya atıyorsun.
Ondan gülüyorum.
Ondan gülüyorsun.
Ha. Sence?
Bazı şeyleri hep içine kapatmışsın.
Nali.
Ne öyle ya zaten e- eğlenceli mele.
Ne?
Küvert öyle.
Yok değil.
Abla abi S S yarma. Koş. E, Seji kola bakın.
Hep.
Seji kola. Ne? Ha. De böyle.
Bence, bence
Deme sen çok iyisin. Sen çok iyisin.
Ben valla sizleri görmesem işim rast gitmiyor. Her yaz yemin ederim sizi görmesem
gerçek.
Ay.
o yaz iş yok.
Demek o bizim için de geçerli.
Eyvallah. Geçen sene yeterle tut- oturdum bütün gün topladım.
Topladım.
Yeter koluna bir bant takmış.
E kim sana ne verecek? Sana vermezler. Hadi yeterli de de neyse ne.
Ya ben yetere topladım ha.
E ki de sana vermezler imkanı yok.
Yani te- ben yetere topladım da sana bu tipinle kimse hayır vermez.
Tabii ki abi. Taneke taneke. Vaguçi.
Sana vermezler.
Sana yani bu tipinle vermezler.
Vermezler mi?
Vermezler imkanı. Ha sen.
Elbiseleri değiştireyim mi diyorsun?
De işte sen de olmaz. Yüzün ne olacak?
E bir tane birkaç elbise verin.
Yok vermeyiz.
Niye?
Vermeyiz de he ver hele. Kendi.
Bu sefer de herkes bana para verir size vermezler ha.
He, sana kıyamayız biz.
Yani.
Vallahi.
Zaten.
Çırındık bana para hasıklanmış tabii.
Yani şu hastık bizim arkadaşımız yani.
Aynen.
Soğan domates atıyorum değil mi?
Her şey olsun değil mi ya?
Ee, o yani.
Yeriz boş ver. Allah.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 48.
Yok değilsin şaka yapıyor.
Vallahi 48.
Kız manyak mısın sen?
Vallahi.
48.
He.
Biz ne kafa buluyor.
Vallahi 48 yaşındayım ben.
Vallahi diyor.
Vallahi.
Ben vallahi 34 falan 35 görüyorum ben.
Vallahi.
Eyvallah.
Benden küçük.
Çocuğum bir 30 yaşında neredeyse ya.
Senin.
He.
Sen bizden şaka yapıyorsun, dalga geçiyor.
Yok vallahi kimliğimi göstereyim.
30 yaşında çocuğun var.
Yani 25-26 yaşında 30'a yakın yani.
Demek hep bunu bu şeyleri bu gençliğini gülüşlerine bağlısın.
İşte gülün.
He vallahi bak gülüşlerine bağlısın.
Gülün bak. He. Eyvallah.
Tabii ki de.
Ne ne git yani YouTube ne görebiliyor mu herkes biz orada?
<laughs> Atıyor.
Yani geçtik mi dibine?
Adımı vuran görür. Benim adımı vuran görür.
E?
O da senin arkadaşların yani.
Ha senin adını ha tamam senin arkadaşların dibine has.
İzleyen, sayfamı izleyen yani.
E tamam ona sıkıntı yok. Şimdi belki bizimkiler de görüyor. Yani bizim yani bizim kendi
Sizinkiler kimle?
Cingana mingana.
kabilemizle
Onlar görmüyorlar değil mi?
Cigara açımın oyunu ne? E büyünün.
Onlar mı? Bunlar...
arkadaşların görebilir.
Şimdi bir YouTube kanalı. Ben koyuyorum. Benim adımı vuran herkes görür. Bu böyle.
Ay senin arkadaşların tamam canım bizimkiler bunun arkadaşı mı? Öyle yapacak şimdi çırkırayacak.
İşte belli olmaz. Bir yerde görseler tabu kuşu ne? Vaçır kırıyor, ne tıkını ya?
E, ne yapacak da yani görsün de.
Ee, ben bütün köyü çekiyorum. Tek sizi değil, bizim köyü de çekiyorum.
He, görsünler tibik
He biliyor.
Ee, sen seyrediyorsun zaten, sen biliyorsun.
mi? Nana tibik maçtaki kiriye. Hadi ki e, daha ne?
Ne onu katıkını ya?
Tatici bakayım.
Bana ayıp. Da paymış bini kaşı bukum ya. Yine tamam vay. Tabi bu biliyor ben ondan güzelim.
O biliyor ki ben ondan güzelim.
Sence sen ondan güzelsin yani.
Güzelim.
Bence ben güzelim.
Bu dayıcım. Böyle.
Vallahi.
O çok bakım yapıyor.
Ne yapıyor bakım ne yapmış zavallı.
Hiç de bilene.
Ama ben öyle değilim. Ben hiç bakım yapmıyorum kendime.
Şimdi bu ne bakım yapmış? Onu bakımlı hali mi bu?
Hı hı.
Aynaya mı bakmış sadece?
Aha.
Aa, güzellik merkezine çok gidiyor ama ben öyle
Ne yapıyor?
Yalan söylüyor.
değil. Ben hiç gitmedim.
Gitmem.
Var.
Gitsem nereye mi yapmışım? Söylesinler. Burnumu mu yaptırmışım?
Ama en azından gidiyor ağda mağda yaptırıyor. Kaşını gözünü aldırıyor ama benimki kendi doğal güzelliğim ama
Onu her bayan yapıyor.
He.
Hele bu da benim tam gençlik halim değil ha.
Sen şimdi kaç yaşındasın?
Geç. 39 yaşıma girdim ben de.
Hmm, sen de büyümüşsün maşallah.
Ya, ne küçük mü kaldım?
Sen?
34.
Bizim yeter kaç yaşında ya?
Yeter 38.
Yeter var var.
38 mi?
Evet.
Yeter çok yıpranmış ya.
Evet.
Duymasın ha.
Onu hayat yıpratır.
Ay güzelce o zaten tipsizliği. Onu vallahi zaten tipsiz onu bal, e, bal kabağı gibi yani böyle yuvarlarsın ya.
Çirkin mi o? He.
Onu al öyle yap. Fakat onun tipi yok zaten.
Tululke. Hakikaten.
Vallahi sadece bu.
Ama sen kendine güveniyorsun. Ben güzelim diyorsun yani.
Le kendi doğal güzelliğime sen benim gençliğimi göre Vallahi.
Vay. Fotoğraf yok mu? Sonra göster bana.
Var da.
Fotoğraf
Hey vallahi var sana göstereyim.
He göster.
Göstereyim.
Ha.
Ama inanamazsın. Çok kişi inanmıyor bu sen değilsin diyor.
Va. Hakikaten o kadar yani.
Vallahi. Ha.
Vay. Merak ettim şimdi ha.
Vallahi.
Sen de uğraşıyorsun güzel olmaya, para veriyorsun.
uğraşıyor. Ama olamıyor.
Bu olamıyor.
Olamıyor mu?
Ben var ya hiç boyaya, cılaya hiç güvenmiyorum. Bakıma, şuna buna hiç güvenmiyorum.
Değil mi bak çarşıda bir sürü boyalı kız var. Güzeller mi?
Ha.
Güzel değiller tam tersine.
Ben nasılım? Ben şimdi sonra kendime geçtim.
Senin doğal hakkın. Doğal yani yüzün doğal.
Değil mi? Değil mi? Bak boya yok, bir şey
Sende yok hiç yok.
Römen yok, sürme yok, dudak boya yok, pudra yok, cıla yok.
yok, hiçbir şey.
Bu şekil çıkıp
Göz rengi kendin değil mi?
Ameliyat yok.
gelmişsin. Çok güzelsin.
Göz rengi kendin lazerli değil mi?
Kendim kendimin.
Çok güzel. Aynı Ozan'ın göz rengi. Benim oğlan. Ben oğlumun resmini de sana göstereceğim.
Ha, Onu da göster ha. Bütün ailenizi göster hepsi.
Ama oğlum çok yakışıklı ha.
Vallahi kaç yaşında?
Oğlum. Oğlum kaç yaşında? Benim oğlum da 20'ye girdi ama çok yakışıklı ablası.
Hmm, maşallah.
Oğlum çok güzel ha. Artist gibi.
Hmm, annesi güzel ya.
Vallahi.
Değil mi kız?
He.
Hı.
Gerçek.
Hı. Sizinle mi konuştu?
He.
Bizimle günlük görse konuşuyor zaten. O da oturuyor sohbet ediyor bizle.
Bizim aile hep böyle sohbet sever.
He.
Ne şaşırdın zaten.
He?
Sizinkilerin kimliği yokmuş. Sonradan kimlik vermişler size.
Niye? Ne diyor bizim kimliğimiz yok muymuş diyor.
Bizim kimliğimiz yoktu diyor.
Niye?
Yokmuş çıkarmamışlar. Sonradan da çıkmamış.
E
Sonradan çıkarmışlar. Bir aile de onların ismini koymuş.
Öyle mi diyor?
Eyvallah. Evet.
O zaman sen elime geçersen. Ey şuma.